Ya Allah! Yolumuz sefer, nihayeti zafer olsun.
Amin. Kanlı oyun şimdi başlıyor.
Zafer Allah'ındır!
Hazır olun yiğitler.
Cenge bismillah. Allah aşkına! Fırlat!
Bu duvarları asla geçemeyecekler.
Biz ölsek de zafer sancağımız buraya dikilecek. Birliğin ve dirliğin aşkına! Ya Allah!
Nurettin.
Şimdi sıra senin kelleni almakta Bernard.
Gazze'den cesetleriniz çıkacak.
Bu fetih ümit bekleyen alemi İslam'a müjdedir.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi bugün T R T bir'de.